Hop Eren. Hop Eren. Hop Eren.
<laughs>
Hop. Hop. Eren şuradan tutalım. Hadi bebeğim.
Hadi bakın.
Hop.
Evet.
Hadi daha hızlı zıplayacağız.
Hadi hadi bakın, tut burada. Tut oğlum.
Evet, bırakma oraları.
Hop.
Ay. Evet oğluma.
Heh, hadi zıpla biraz he. Hop.
Elini yukarıdan tut.
Tut oradan tut.
Azıcık şey yaparsa tutar aslında amcası. Azıcık daha sen onu bir yükselt. Az daha yükselt. <laughs>
Ay çocuğum. Ay çocuğum. Ay
Hadi sal annesi, sal, kendisi yapsın, sal.
Tamam mı? Merak etme.
Sal.
Kenarlardan da başını doğru şey yapar. Ben seni tutuyorum, hiç merak etme.
Azıcık daha yükselt amcası. Azıcık daha yükselt. Azıcık daha yükselt. Sal sal Nazan sal. <laughs>
Yakaladım seni.
Hop.
Yakaladım seni.
Gidelim mi?
Hadi uç.
Süper.
Yok bir şey olmaz yani. Karnı rahat şeyde.
Ben
Sal, sal annesi, sal azıcık yukarıya çıksın ya.
Yok yok.
Heh, azıcık sal ya.
Kenarlardan tutuyor hayatım.
Bir şey olmaz yavrum. Bir şey olmaz. <laughs> Ay. Seni yerim ben seni seni. Seni yerim ben seni yerim.
Ay. Ay. Ay benim çocuğum. Ay tamam tamam inelim abi tamam.